yirmi sekiz Ekim iki bin yirmi iki Hatay Samandağ'dayız.
Samandağ, evet.
Yanımızda Onur Bey.
Hı hı.
Soyadınız neydi?
Yatkın.
Onur Yatkın ve Ziraat Mühendisimiz Mehmet Ali Bey, Mehmet Ali Oruç. Burada maydanozlarda bu sene rekor gelişim tabandan uygulandı. Artı üstlerinden de yaprak gübresi.
Aynen öyle.
Ee, burada neler oldu? Ne gözledik maydanozda? Bir kısaca özetler miyiz?
Şimdi şöyle, rekor e, gelişimi kullandıktan sonra e, çok ciddi farklar ortaya çıktı.
Hı hı.
E, daha doğrusu şöyle göstereyim, bu tarafına biz rekor gelişimi kullandık. Çok e, iyi sonuçlar elde ettik. Diğer tarafa e, çok kullanmadık benden dolayı, e, yani dağıtımını tam yapamadığımdan dolayı.
Şimdi bu bölge tam ortadan bu taraf zaten
Eksik,
Eksik
kötü.
eksik kaldı yani.
Şöyle dönüp gösterelim o tarafa doğru.
kaldı, evet.
Şöyle yeri gösterelim. Devam edin.
E, eksik kaldığından ötürü sonuçlarını da bu şekilde görebiliyoruz zaten. E, keşke <laughs> hepsini yapabilseydim yani.
Şimdi burada e, buranın toprağı geçirgen bir toprak. Doğru mu?
Aynen geçirgen. Hı hı.
Suyu tutmuyor. Şöyle yakından çekelim. Bir gösterelim maydanozumuzu. Şimdi toprak kalitesi biraz bozuk bir yer.
Hı hı.
Ee, aslında toprak ıslahı, rekor gelişim kullandık.
Hı hı.
Devamında da yaprak gübresi kullandık. Şimdi şu an bu maydanozun şu kardeşlenmesi vesairesi konusunda ne diyebiliriz?
Evet.
Mehmet Ali Bey, sizin görüşleriniz.
Ya şöyle, buradaki temel problemimiz ve açık olarak e, gözlemlediğimiz şey, burada filizlenme, yani çıkışlar çok iyi, orada filizlenme çok zayıf.
Hı hı. Hı hı.
Bu topraktaki problemden kaynaklıydı.
Zayıf. Hı hı.
Rekor gelişim buradaki problemi çözdü.
Artı yaprak gübresiyle de destekledik.
A, a, aynı zamanda boylanmayı işte e, ve daha koyu rengi rekor gelişimle sağlamış olduk.
Hı hı. Şimdi şu bölge şöyle tam porsiyon uygulanmış yer.
Bu şu an aynen görün, görünürdeki durum rekor gelişimin hem alttan e, toprağa karıştırarak uygulandığı, aynı zamanda yaprak gübresiyle de desteklendiği yer.
Şimdi en baştan bugüne kadar yaptık.
Hı hı.
Şöyle gidelim, oraya da gösterelim.
Hı hı.
Yani buradan çekerek gidelim. Şimdi bu bölgelerde su kesme sorunu var. Su çok verildiği için.
Evet.
Şimdi buralarda daha az kullanılmış. Çok düşük oran vermişsiniz.
Şöyle şuraya,
Evet.
Buralarda daha net. Yani bura atılmayan diyebiliriz şura.
buraya atılmayan yer.
Şu an atılmayan
Yani
Evet.
deme ihtimalimiz yüksek. Hemen hemen bütün tavalar.
Hı hı.
çıkışlar şöyle çok zayıf.
Tavalarda aynı görünüyor.
Ee, burada temel problem kumlu toprak.
Hı hı.
Çok geçirgen bir toprak. Biz daha önceki çiftçimiz karpuz üretiyordu. Burada e, karpuz üretiminde sulamayı yetiştiremiyorduk.
Evet. Sulamaya yetiştiremiyorduk.
Normalde haftada bir sulama yaptığımız dönemde biz iki günde bir sulama zorunda.
Şöyle geçelim. Şimdi burada şöyle görüyoruz. Burası atılmayan. Doğru mu Onur Bey?
Hı hı. Evet, atılmayın.
Şöyle ekranı çevirelim. Yavaşça ileri doğru. Zaten belli buradan baktığınızda. Hem sıklığı hem yaprak rengi.
Hı hı.
Bura biraz daha sarargın duruyor zaten.
Aynen öyle.
Sarı duruyor.
Aynen öyle.
Burası şu an ekranda görülen e, rekor gelişim ve e, rekor gübre yaprak gübresi atılmış yer. Döndürelim bu tarafa. Bu bölgede Maydanozda da kullanılmamış alanı görüyoruz. Memnun muyuz üründen?
Çok memnunum.
Şimdi siz karpuzu da burada kullandınız.
Hı hı, karpuza da kullandım.
Orada ne sağlamıştı karpuzda?
Karpuzda çok iyi verim elde ettik. Ee, dediğim gibi bundan önce babam e, ekiyordu bahçeyi, işliyordu.
Evet.
E, o hiç verim alamadığı için zaten narenciyeye döndü.
Evet.
Narenciyeye. Ben de dedim ki baba yapabiliriz yani, neden olmasın, ıslah edebiliriz dedi.
Hı hı. Tabii.
Mehmet Ali Bey'e başvurduk işte.
Tabii o da size reçetesini yazmış.
Aynen. Reçetesini yazdı aynen. E, rekor gelişiminden çok memnunum açıkçası.
Ee, biz teşekkür ederiz. Görüşlerinizi paylaştınız. Var mı ekleyeceğiniz Mehmet Ali Bey?
Teşekkür ederim.
Buradan e, bölgede maydanoz üretimleri var.
Yani e, özellikle sorunlu yerlerde ya da aynı ürünün ard arda ekildiği yerlerde rekor gelişim farkını hani bu burada olduğu gibi çok ciddi oranda e, kendini hissettiriyor.
Hı hı.
Yani gerçekten ismi gibi rekor bir gelişim sağlıyor.
Anladım. Tekrar şuradan bir görüntü daha alıp orada bitirelim, olur mu?
Hı hı.
Ben orayı da yakından bir daha tekrar çekmek, göstermek istiyorum.
Tamamdır.
Şimdi maydanoz üreticileri görecekler. Burada şöyle yakın gösterelim. Burası renk olarak, sıklık olarak kullanılmamış bölge.
Hı hı.
Böyle gelelim. Burası da kullanılmış olan. Bura kullanılmayan şu anda. Böyle gelelim. Siz de gelin Onur Bey. Şu gördüğünüz alanda hem yaprak gübresi, rekor gübre hem de rekor gelişim kullanılmış bölgedeyiz. Bölgenin maydanoz üreticilerine tavsiye ediyoruz, öneriyoruz.
Kesinlikle şiddetle tavsiye ediyoruz.
Türkiye'deki maydanoz üreticilerine de tavsiye ediyoruz.
Şimdi maydanozda temel mesele hasat sayısının artması.
Hı hı.
Şimdi bu dönemde maydanoz para etmiyor. Aynı zamanda çok yoğun ürün de çıkaramıyoruz.
Hı hı.
İlk hasat e, çok bir ücret beklentisi yoktur.
Evet.
Kışın özellikle koyu renkli maydanozun ve hasat sayısının artması çok ciddi bir gelir kazancıdır.
Hı hı. Şimdi
Yani buradaki temel hedefimiz ikinci ve üçüncü kesimlerinin sağlıklı olması.
şimdi bunun gelişi zaten buraya göre baktığınız zaman e, bunun ikinci gelişinde de daha iyi olacağını gösteriyor.
Hı hı.
Kök ve kardeşlenmesi.
Evet.
E, hasatından sonra da ikinci hasatının da iyi geleceği sonucu zaten var burada.
Aynen.
Buraya göre baktığınızda belki burada ikinciyi görmeme ihtimalimiz var.
Yani bunlar gelecek ama geriden geliyor. Biz üçüncü hasadı yapamadığımızda tabii ki, tabii ki.
Geriden geliyor. Belki bu birde kalacak. Bu üç olurken birde kalacak. Biz teşekkür ederiz Onur Bey.
Ben teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
E, yerinizi, görüşlerinizi paylaştınız. Buradan herkese Samandağ'dan selamlarımızı gönderiyoruz.